Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size e, tulum yapımını göstereceğim. Nasıl işleyeceğiz? Nasıl kasnağa gireceğiz? <clears throat> Onu göstereceğim. İlk önce tela kullanıyoruz. Bunun için çift kat olması lazım. Yırtılan tela, nakış telası diye geçiyor. İlk önce telamızı kasnağa geriyoruz. Bunun çok sıkı olması lazım. Bakın böyle gergin olması lazım. Sonra hmm, tulumumuzun ortasını buluyoruz. Mutlaka bunu o, kasnağa gelmek için tulumun ortasını bulmamız lazım. Şöyle elle ütü izi yapıyoruz. Sonra görüyorsunuz çıktı bile. Sonra bunu cetvelle buradan tutarak ufak çizikler halinde bunu yerini belirliyoruz. Bakın. Sonra benim hep kendi ölçüm var. Cetvelden şu koltuk altındaki e, buradan aşağıya bunu bu cetvelin e, hizasından, yani şuradan kaydırmadan şöyle, bu bizim için orta yeterli olacaktır. Yani şu cetvelin e, boyu kadar, şuradan bakın boyu kadar olması gerekiyor. Sonra bunu, sonra önünü, önüne yapacağımız, bunu da aynı şekilde bu koltuk altından yine aynı şekilde ortamızı buluyoruz. Sonra burayı ölçtüğümüzde şu çizgi dikiş e, çizgisinden ölçü alalım ki on ikinin yarısı altı. Şimdi buradan hep altı, şuradan altı. <clears throat> Şöyle şuranın ortası da, buranın da ortasını buluyoruz. Sonra yerleştirme aşamasına geliyoruz. Kasnağa.
Şu e, görmüş olduğunuz çizgiyle bu çizginin aynı olması lazım. İlk önce orayı ayarlıyoruz. Şurayı tam, altı da aynı şekilde. Bakın bu çizgiyle bu çizgi buraya gelmesi.